<laughs> O yüzden ona bir tane resim çizmek istedim. Dağlı. <laughs> Burayı eğlenmek ve öğrenmek amaçlı açtım. Ben eklemek <laughs> istiyorum. Alaka falan. Kendi çapımda bu kanalda eğlenmek istiyorum. Ben başka bir amacım yok gerçekten. Mamma mia bir resim oldu. Ben de çok beğendim. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Bugün benim için özel olan bir tane resim çizeceğim. Sebebi de şu, bundan aylar önce Instagram'dan bir tane arkadaşımla mesajlaşıyordum ama bayağı <laughs> aylar öncesinden, çünkü vakit bulup çizemedim. Onunla konuşurken konuşurken bir anda bana bir tane çizdiğim resim vardı, fil resmi vardı. Onu telefonla ekran kaydı yapmış ve onu bana gönderdi. Bak ekran kaydı yaptım senin çizdiğin resmi çünkü çok beğendim demişti bana. Bir de ekran kaydı gönderip gözümle görünce çok mutlu oldum ben. Ben ilkokuldan bu yana resim çizen birisiydim. Benim çevremdeki insanlar bir zaman bana böyle bir <laughs> jest ya da böyle bir şey yapıldığını hatırlamıyorum. Bu çok masumca ve çok güzel bir şey. Bazıları için küçük bir şey gibi gelebilir ama benim için çok güzel bir şey. Çünkü ülkemdeki birisi değil, başka bir kıtadan, başka ülkeden, senin dilinden olmayan bir insanın çizdiğin resmi ekran kaydı yapması çok güzel bir şey. İnce bir düşünce. Ben de o yüzden ona bir tane resim çizmek istedim. <laughs> I'm making this picture for you, Victor. Thank you making me happy and my regards to your mother. Dağlı. <laughs> Alo, artık nasıl okunuyor bilmiyorum. <laughs> Nijerya'da konuşulan bir dilmiş. O dilde teşekkür ettim Victor'a. Çünkü gerçekten mutlu oldum. Bir de ben bu kanalı 2016 yılında açmıştım ama <laughs> hiçbir şekilde video falan atmamıştım. Çünkü ilgilenmemiştim. O sıralar kim bilir hangi sınava, hangi derse çalışıyordum. YouTube'a video atmamamın bir sebebi de ben böyle şeyleri pek beceremem. Video işte editleme mevzularını hiç anlamam. Zaten burayı eğlenmek ve öğrenmek amaçlı açtım. Ben gerçekten video çekerken falan çok eğleniyorum. Video çekmeyi çok sevdiğim için, işte resim çizmeyi de sevdiğim için, öğrenmeyi de çok sevdiğim için bu kanalı ben eğlenmek ve öğrenmek üzerine açtığım için bir şeyin kararını aldım. Her videomun sonuna 10 saniye, 20 saniye, bilmiyorum 30 saniye fark etmez. İngilizce bir tane kalıp koymak istiyorum. Eklemek <laughs> istiyorum. Bunu da burada söyledim çünkü bu resimden sonra bu İngilizce cümle ne alaka <laughs> falan olmasın diye eklemek istedim. Ve ben kendi çapımda bu kanalda eğlenmek istiyorum. Yani başka bir amacım yok <laughs> gerçekten. O zaman resmimizi çizmeye başlayalım.
Çok bastırmadan taslağımızı çiziyoruz. Kumaşımızın oluşan kıvrımlarını çiziyorum. Kumaşları düz bir çizgiyle belirtmiyoruz. Tabii ki şemik ve topuk kısımlarına da dikkat ederek çizdiğim taslağı yeniden düzelttim burada. Anatomi çizim dersi almadığım için bazı yerlerde deforme olduğunu biliyorum. Herhangi bir şey çizerken araya başka bir şey girdiyse eğer onun devamını çizecek şekilde çizmeliyiz. Çizimimi A4'e yaptığımdan ve boyanın kalitesinden dolayı yayılım sağlamadığı için beyaz kalemle üzerinden yayılmasını sağlamaya çalışıyorum. Gözüme koyu görünen çizgileri hafifletiyorum. Bu yayılım içime sinmediği için kulak çubuğu yardımıyla tekrardan yaymaya çalışıyorum. Normalde resimlerin kenarlarında olan net çizgilerden hoşlanmıyorum ama bu resimde Rapido kalemiyle kenarlardan gidince güzel olacağını düşündüm ve 3 numarasını kullandım.
Zemin rengi için sarı rengini tercih ettim. Sarının üzerine turuncuyu uyguladım. Bu da orta kısımlarda ana renk olurken kenar kısımlarda ara renk olacak. En üst kısma da kırmızı rengini uyguluyorum. Yine beyaz kalemle renklerin birbirine kaynaşmasını sağlıyorum. Düzenli bir şekilde yapmıyorum. Rastgele çizgilerle devam ediyorum. Bu kısımda çoğu yerin koyu renkte, çoğu yerinde açık renkte olmasına özen gösteriyorum.
Resmi bitirdim ve duvara astım ama <laughs> resim bütünleri çirkin duruyor ama duvara gayet yakıştı. Şöyle yakından bakalım. Wow. Gerçekten mamma mia bir resim oldu. Ben de çok beğendim. Ama ben A4, pardon, şey yaptım. Defterleri var ya 35-50. İşte onların yarısından bölerek iki farklı resim yapmak istedim. Öyle büyük bir resim yapmak istemedim. A4'ten birazcık daha büyük bir resim. Dokusuz olduğu için bazı renkler birbiriyle kaynaşmadı. Siz çizmek isterseniz dokulu bir resim kağıdını tercih edin. İlkokuldan kalma kalemler olduğu için kalitelerini bilmiyorum. Mesela ne yazıyor? Heartmut. Mesela o öyle. Mesela bunda hiç bir şey bile yazmıyor. Yani bu kalemler kardeşimin kalemleri. <laughs> Ben aldım onlardan. Sen dedim çizmeyeceksen, resim yapmayacaksan ben alayım dedim. Ama gerçekten çok güzel bir resim. Umarım Victor beğenir. I hope you like it, Victor. Evet, İngilizce kelimemize gelirsek eğer. Şimdi kelimemiz crestfallen. Yani bu şey hayal kırıklığına uğramış, düş kırıklığına uğramış, işte üzgün, kederli, daha çok sıfat anlamı. Kırgın, mutsuz, yılgın, keyifsiz, morali bozuk. Günümüzdeki insanları yansıttığı için ve bizi de yansıttığı için bu kelimeyi seçtim. Videom bu kadardı. Bu sonuna kadar beni izlediyseniz teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hayattan keyif almaya bakın. Mutlu olmaya bakın. Dikkat edin kendinize. Diğer videomda görüşmek üzere. Bay bay.